Hatırlıyor musunuz geçenlerde video paylaştım. Bakın iki doksan dokuz. Şu anda olması gereken fiyat bu zaten. Yani birazdan göstereyim. Orada yirmi beş dolara aşağı yukarı beş galon gibi bir şey mi almıştım herhalde. Yani dört doksanlara, beş dolarlara Virginia'da olma ihtimali yok. Yine şu anda Virginia'dayım. Oranın bir şey vardı ya kesin. Çözemedik yani orayı. O sürekli regular almıyorum çünkü e, tavsiye edilen aslında işte Plus'lar, V-Power'lar falan. Bizim araç, her araçta farklı olabiliyor. Ben karıştırmayı seviyorum bunları. Bak geliyor. Gördün mü? sekiz nokta altı galon. Yani, e, üç buçuk galon daha fazla veriyor burada. <laughs> Yani fiyat hesaplayın zaten oluyor ama bak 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 çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Bu arada isterseniz kartı fiziksel olarak buraya takabiliyorsunuz. Ya da yani Apple Pay ile ben genelde buradan ödemeyi tercih ediyorum. Yani kart, fiziksel kart çıkartıp takmayı sevmeyenler için şu alet güzel bence. İsterseniz Apple Pay ile ödersiniz tabii, ister Android'de falan ama ya da kartı buraya okutsanız da olur. Yani buraya takmanıza gerek yok. Bazıları okutulmayan kart olduğunda onu kullanıyor. Evet, doldu. Yani on beş galon aldı. Epey azalmıştı içerisinde. kırk yedi dolar. Yani bir galon üç nokta yetmiş beş litre gibi bir şey yapıyor. Haberiniz olsun.